Merhaba değerli Yenigün izleyenleri. Bugün 28 Ağustos Pazartesi. İzmir'de öne çıkan olayları sizler için derledik. İzmir'de Buca ile Bornova'yı kesintisiz birbirine bağlayacak Onat Tüneli'nde çalışmalar aralıksız devam ediyor. Konak ve Bornova arası ulaşımı 10 dakikaya düşürecek 5 kilometrelik tünelin kazı çalışmalarında yolun yarısına gelindi. Çalışmaların hızla sürdüğü öğrenildi. İzmir'in cinayet bilançosu açıklandı. İzmir'de son 40 gün içerisinde basına yansıyan olaylarda 23 kişi cinayete kurban gitti, onlarca insan yaralandı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan avukat Profesör Doktor Mustafa Ruhan Erdem, infaz sisteminde ciddi sorunlarımız var. Bir diğer sorunsa bireysel silahlanma. Hukuk sistemine olan güvenin güçlendirilmesi gerekiyor dedi. İzmir'in Menemen ilçesinde bir kişinin video çektiği esnada yaşanan kaza anları an be an cep telefonu kamerasına yansıdı. Araçta bulunan 4 genç kazada hafif şekilde yaralandı.
Yapma yapma yapma. Sen çok girdin. Sen çok girdin. Çok.
İzmir'in Bornova ilçesinde iki kar maskeli şahsın bir süpermarkette gerçekleştirdiği soygun güvenlik kamerasına yansıdı. Elinde tüfek bulunan şüphelilerden biri yanındaki diğer soyguncuyu kaçtıkları esnada yanlışlıkla ayağından vururken şahıslar polis ekiplerince kısa sürede yakalandı. İzmir'in Bayındır ilçesinde şiddetli yağış nedeniyle bir evin çatısı çöktü. Bir anne ve iki çocuğu yağış sonucu çatısı çöken evin altında kaldı. Olayın ardından komşuların haber vermesi üzerine sağlık ve itfaiye ekipleri olay yerine sevk edildi. Anne Necla Erçolak'ın durumunun ağır olduğu belirlendi. 28 Ağustos 2023 Pazartesi günü altın fiyatları gram altın 1634 liradan, çeyrek altın 2777 liradan, Cumhuriyet altını 11.062 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şu şekilde: BIST 100 7924'ten, dolar 26.55'ten, euro 28.72'den, petrol 83.78'den, bono 21.73'ten işlem gördü. 29 Ağustos 2023 Salı günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir, Bornova, Karabağlar, Karşıyaka ve Buca 34 derece, Çeşme ve Foça 31 derece, Urla ve Selçuk 33 derece, Dikili 29 derece, Çiğli 33 derece, Aliağa 32 derece, Ödemiş ve Menemen 34 derece, Torbalı 36 derece olacak.
Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.